Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları Ortaöğretim Matematik 9 ders kitabının 339. sayfasındaki ölçme ve değerlendirmeleri çözeceğim. 49. soruda kalmıştık. ABC üçgeninde B, N ve C noktaları doğrusal. AB uzunluğu AC uzunluğuna eşit. NH doğru parçası AC doğru parçasına dik. PN doğru parçası da AB doğru parçasına dik. HN uzunluğu eşittir 6 birim ve PN uzunluğu eşittir x artı 1 birimdir. B noktasının AC uzunluğuna uzaklığı 3x eksi 15 birim ise PN uzunluğu kaç birimdir diye soruyor bize. Burada AB uzunluğunun AC uzunluğuna eşit olduğu verildiğine göre bu bir ikizkenar üçgendir. Yani AB AC'ye eşit ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgende şöyle bir kural var. İkizkenarlara indirilen dikmelerin toplamı, mesela bu kenara indirilen bir dikme, yani tabandan ikizkenarlara indirilen dikmelerin toplamı, bu HN ile PN'nin toplamı ikizkenarların herhangi birine ait yüksekliğin yüksekliğine eşittir. Mesela şuradan biz bir yükseklik çizersek ikizkenarlardan AC ikizkenarına, buraya da D diyelim. Buraya da D diyelim. D noktası olsun. Bu D noktasına çizilen dikmenin yüksekliğin uzunluğu şu dikmelerin uzunlukları toplamına eşittir. Aynı şekilde buradan C'den AB'ye de çizmiş olsak bir yükseklik, bu yüksekliğe de eşittir bu ikisinin toplamı. Böyle bir kuralımız vardı. Onun için biz BD uzunluğu için BD eşittir PN artı HN diyoruz. HN diyoruz. HH yazıyoruz. HN. Şimdi BD uzunluğunun yani B noktasının AC uzunluğuna uzaklığı bu verilmiş bize. 3x eksi 15 olarak verilmiş. 3x eksi 15 eşittir. PN uzunluğumuza x artı 1 demiştik. Ve HN uzunluğu da 6 birimdi. Buradan 3x eksi 15 eşittir x artı 7 olacak.
X bu tarafa geçerse 2x olur. 2x eşittir 15 de bu tarafa artı olarak geçecek. 22. Buradan x'i 11 birim olarak buluruz. X 11 birim. Bizden istenen PN idi. PN kaç birimdi diyor. PN'yi de x artı 1 olarak biliyorduk. PN eşittir x yerine 11 yazdık. 11 artı 1'den PN'yi 12 birim olarak buluruz. PN 12 birim. 12 birimi de D seçeneğinde görmekteyiz. 50. sorudayız. ABC eşkenar üçgendir. RE doğru parçası diktir AB doğru parçasına, RK doğru parçası diktir BC doğru parçasına, RL doğru parçası diktir AC doğru parçasına, PN doğru parçası diktir AB doğru parçasına ve PH doğru parçası diktir AC doğru parçasıdır diyor. PH uzunluğu ile PN uzunluğunun toplamı 12 birim ve RK ile RE uzunluklar toplamı 7 birim ise RL uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi eşkenar üçgende de şöyle bir özellik var. Eşkenar bir üçgende herhangi bir noktadan eşkenarlara çizilen dikmelerin toplamı, mesela şu P'den eşkenarlara çizilen dikmelerin toplamı PH ile PN'nin toplamı mesela eşkenar üçgenin yüksekliğinin uzunluğuna eşittir. Yani yükseklik, mesela buradan bir yükseklik çeksek veya buradan bir yükseklik çeksek veya C'den bir yükseklik çeksek bu üç yükseklik de birbirine eşittir. Yine aynı şekilde R noktasından eşkenarlara çizilen dikmelerin uzunlukları toplamı da yine eşkenar üçgenin yüksekliğinin uzunluğuna eşittir. Yani şu şekilde ifade edebiliriz bunu. Şuraya yazalım. HA eşittir. HA, A tabanına ait yükseklik, yani A köşesinin karşısındaki bu kenara ait. A'dan bu kenara çizilen dikme yükseklik. HB eşittir. Bu da B kenarına ait yükseklik. Ve HC eşittir. Buradaki üçgene göre yazıyorum. PN ile PH'nin toplamı o da eşittir. O da eşittir. Burada RE, RK ve RL. Onu da yazalım. RE artı RK artı RL diyoruz. RL. Bu üçünün toplamına eşittir diyoruz. Şimdi bize verilen ne? RK ile RE'nin toplamı. RK ile RE'nin toplamı bize verilmiş. 7 birim olarak verilmiş. PH ile PN'nin toplamı da burada 12 birim olarak verilmiş. Bu da 12 birim. Bizden RL isteniyor. 12, 7 ile neyin toplamı 12'dir deyince RL'yi de 5 birim olarak, bunu da 5 birim olarak buluruz. O da A seçeneğinde görülmekte.
51. Sorudayız. ABC üçgeninde B, D ve C noktaları doğrusaldır. AD uzunluğu eşittir 2 çarpı BD uzunluğuna. AD doğru parçası diktir BC doğru parçasına. AB uzunluğu 4 karekök 5 birim ve DC uzunluğu 15 birim olduğuna göre AC uzunluğu eşittir x değeri kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bu şurada AD 2 tane BD'ye eşitse BD'ye burada K dersek, BDK dersek bu da 2K olacaktır. Bu da 2K olacaktır. Aynı şekilde AB uzunluğunun 4 karekök 5 olduğu verilmiş. 4 karekök 5 diyoruz. 4 karekök 5. Tabii ki şurası AD BC'ye diktir deyince şu dikliği de burada belirtelim. Şimdi şuradaki dik üçgende bir özellik vardı. K, 2K, K karekök 5 yani K, 2K ve K karekök 5. Burada o özelliği görüyoruz. Öyleyse K eşittir direkt 4 diyebiliriz. 2K de buradan 8 olacaktır. 2K de 8 olacaktır. Yani K 2K karekök 5. Yani burada bir Pisagor uyguladığımızda yine burada K'nin 4 olduğunu bulacağız. Hızlı bir şekilde şu dik üçgen, bu K 2K K kök 5 dik üçgen aklımıza gelince K'nin burada 4 olduğunu bulduk. Bizden istenen AC X kaçtır? Burada da 8 15 8 15 17 üçgenini görüyoruz. 8 15 17, X'i de 17 olarak buluruz. A seçeneğini işaretliyoruz. 52. Sorudayız. Şekilde AB doğru parçası diktir BC doğru parçasına. AC doğru parçası diktir CD'ye. AD diktir DE doğru parçası. BC uzunluğu CD uzunluğuna, o da DE uzunluğuna, o da eşittir 2 birim. Ve AE uzunluğu eşittir karekök 29 birim olduğuna göre AB uzunluğu eşittir x değeri kaç birimdir diyor. Şimdi şurada bilinmeyen bir DA uzunluğu var. Buna A diyelim. Bu A olsun. Şu da CA'da B olsun. Şimdi bunları bulmaya çalışalım. Bunu bulduktan sonra da burada x'e ulaşırız diyoruz. Şimdi A kare eşittir. Buradan A kare eşittir. Dik kenarlardan birisi bu. Hipotenüsün karesinden, yani karekök 29'un karesi 29'dur. 29 eksi 2'nin karesi 4'tür. Buradan A kare eşittir A kare eşittir 25. A eşittir burada 5 olarak buluruz. Şuraya 5 diye yazalım. A'yı 5 olarak bulduk. Şimdi B kareyi bulalım. B kareden B'yi bulalım. B kare eşittir. Burada dik kenarlardan birisi tabii ki B kare. B, A da hipotenüs. Öyleyse B kare eşittir A kareden, yani 5'in karesi 25'ten 2'nin karesi 4'ü çıkıyoruz. 25 eksi 4 diyoruz. Buradan B kare eşittir 21. Buradan da B'yi karekök 21 olarak buluruz. B'yi karekök 21 olarak bulduktan sonra buradan da x kareyi bulabiliriz. X kare eşittir B kareden, yani 21'den neyi çıkacağız? 2'nin karesini, yani 4'ü çıkacağız. 21'den 4 çıktığı zaman x kare eşittir 17'dir. Buradan da x'i karekök 17 olarak buluruz ki o da E seçeneğinde görülmekte. 53. sorudayız. Şekilde E, B ve C, A, D ve B noktaları doğrusal. AC doğru parçası diktir BC doğru parçasına. AD uzunluğu eşittir DB uzunluğuna. AC uzunluğu eşittir 2 çarpı BC, o da eşittir 12 birim. Ve EB uzunluğu eşittir 5 birim ise ED uzunluğu eşittir x kaç birimdir diye soruyor bize. Burada ABC üçgeninde AD iki eş AD ve DB olacak şekilde AB kenarı iki eş parçaya ayrılmış. Biz de şuradan AC'ye paralel olacak şekilde bir yükseklik inelim. BC kenarına buradan D ile B'yi birleştirelim. Şimdi bunun orta taban olduğunu görüyoruz. Çünkü burası iki eş parçaya bölündüyse burası da iki eş parçaya bölünecek. Burası 3, burası 3 olacak. Öyleyse D, H dersek şuraya eğer, şuraya H dersek DH uzunluğu tabanın yarısı olacaktır. Buraya 6 diyeceğiz. Burası 6 birim olacak. 6, 5, 3 daha 8 oldu. Burası 6, 8, x'e de 10 kalacak. 6, 8, 10 üçgeni. Bunu da C seçeneğinde onu görmekteyiz. Bu videodaki son sorumuz 54. sorudayız. Aynı noktadan harekete başlayan Yiğit ile Pınar aşağıdaki komutları uyguluyorlar. Yiğit önce 80 metre batıya sonra 40 metre güneye gidiyor. Pınar önce 40 metre doğuya sonra 50 metre kuzeye gidiyor. Son durumda Yiğit ile Pınar arasındaki mesafe en az kaç metredir diye soruyor. Şimdi şurada bir B noktası Alalım. Aynı noktadan başlıyorlar. Yiğit'ten başlayalım. Yiğit önce 80 metre batıya gidiyor. Şöyle şurası 80 olsun. 80 metre. Sonrasında şöyle ok işaretiyle gösterelim. Sonrasında 40 metre güneye gidiyor. Şurası da 40 metre olsun. 40 metre güney. 40 metre de burası. Şimdi aynı noktada olan bu B noktasında olan Pınar önce 40 metre doğuya gidiyor. Şurası 40 metre olsun. Sonra da 50 metre kuzeye gidiyor. 50 metrede şurası 50 metre olsun. Burası da bu şekilde gitmiş oldu. Şöyle ok işaretleriyle gösterdik. Sonrasında son durumda Yiğit ile Pınar arasındaki mesafe en az kaç metredir diyor. Yani Yiğit burada. Buna Y diyelim. Pınar da burada. Başlangıç noktaları burasıydı. Bunların arasındaki mesafeyi, en kısa mesafeyi tabii şu şekilde gösteririz. Yiğit ile Pınar arasındaki mesafe. Bu şekilde gösterdik. Şimdi bu mesafeyi bulabilmek için bir dik üçgen içerisinde yerleştirmemiz gerekiyor. Öyleyse şöyle kesik çizgilerle şurada dik üçgenimizi oluşturalım. Şuranın 40 metre olduğu, karşı 40 olduğu için buranın da 80 40 daha 120 metre olduğunu görüyoruz. Şuranın tamamı haliyle 50 40 90 metre olacak. Bizim dik üçgenimiz oluştu. Dik üçgenimiz 9'un bir katı olan 90, 12'nin bir katı olan 120. Burası da P, Y arasındaki mesafede 9, 12, 15, 15'in bir katı olan 150 olacaktır. Yani P ile Y arasındaki mesafeyi 150 metredir, en az 150 metredir diyoruz ve A seçeneğini işaretliyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Eğer aboneyseniz bildirimleri açarsanız bütün attığım videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.